Şu an arabamızın yan tarafında bir çiziğimiz var gördüğünüz gibi. Bu ele çok gelmiyor. Yani alttaki şeyi almış gözükmüyor. Buraya da bir beyaz araba çarpmış gibi gözüküyor. Çok ince bir çizik. Kenardan komple sürttürmüş. Bunun da gidebileceğini düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Şansımızı deneyelim. Yani tahminimce olur. Çünkü arabanın boyasına zarar vermemiş. Alttan astar çıkmamış. Bir deneyelim. Gene kalın polish de kullanacağız. Bakalım bir deneyelim. Evet, çok hızlı bir şekilde çıktı. Çünkü çok kötü çarpmamış. Dediğim gibi bu boya diğer aracın boyası. Pastada özellikle plastik yüzeylerde makine kullanılmaz. Yani makine kullanılmaz derken devri düşük makine kullanılır. Eğer bunu bir makineyle falan böyle matkapla falan yapmaya kalkarsanız yüksek devirde bu plastiği eritirsiniz. O yüzden böyle küçük çiziklerde elle yaparsınız. Bakın. Gördüğünüz gibi gitti. Hatta şu an gördüğünüz gibi benim diğer yerden daha parlak oldu. Bir kayganlık yarattı. Bir de şuraya bir uygulayalım bakalım. Orada gidecek mi? Tahminimce gider. Çünkü bir şey gözükmüyor. Peki. Bir deneyelim bakalım. Evet, çok rahat gitti. Dediğim gibi bu arabanın boyasına zarar vermediği için, alttan astarı çıkmadığı için diğer aracın boyası. Bakın gördüğünüz gibi gayet çok basit. Yani siz de kendiniz bir tane şey alıp, pasta alıp, polish de deniyor, halledebilirsiniz. Benim kullandığım şu an kalın pasta. Bir tane orta seviyede pasta alırsınız. 3 çeşidi var. İnce, orta, kalın. İnce alırsınız. İnce çiziklere göre. Esasında hepsinin de tabii yeri farklı. Bende üçü de var. Şu an kullandığım kalın pasta.
Yani orta pastayla veya ince pastayla da uğraşırsınız. Ama onunla 10 dakika uğraşırsınız. Bununla 5 dakikada uğraşırsınız. Kapağını iyice kapayın. Zamanla kuruyabiliyor. Bunlarda son kullanma tarihleri yazıyor. Ama şahsen ben son kullanma tarihi geçmiş üzerine 6 ay sonra bile kullandım. Hala işimi gördü, kurumadı. Kurumadığı için gayet işimi de gördüm yani. Bu sonuçta yiyecek değil yani. Son kullanma tarihi bitti, çöpe atalım diye bir şey yok. Kimyasal bir şey. İşinizi görüyorsa atmanıza gerek yok. Şuraya birazcık daha yapalım. Mesela araba komple bir pasta gerektiriyor ama ona da fırsatım olmadı. Belki bir gün komple bir pasta cila çekerim. Onun da belki ayrı bir videosunu çekersem. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Çizdiğimiz gitti. Vatandaşım buraya çizmiş. Yani. Evet, gitti. Siz de bu şekilde bir tane pasta olarak böyle çok basit çiziklerinizi ustaya götürmeden, yani bu kadarcık şey için de ustaya gidilmez zaten. İşinizi görebilirsiniz. Hadi size kolay gelsin.